İspat yöntemleri örnek soru 4. Bu videomuzda ispat yöntemleri konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. X küp artı x artı 1 eşittir 0 eşitliğini sağlayan hiçbir x rasyonel sayısının bulunmadığını ispatlayınız. Bizden istenen şey hiçbir x rasyonel sayısının bunu sağlamadığını göstermek. Yani bunu sağlayanların hepsi irrasyonel sayı demek. X irrasyonel veya bir ihtimalimiz daha vardır, karmaşık sayıdırlar. X karmaşık sayı olabilir. Hiçbir x rasyonel sayısının bunu sağlamadığını ispatlayacağız. Burada nasıl bir düşünce içinde olmalıyız o zaman? Çelişki yöntemiyle ispat en sağlıklısı olacaktır. X'in rasyonel olduğunu iddia edip o x rasyonel sayısının da bunun kökü olduğunu söyleyip getirip yerine koyup bir denklem elde edelim. O denklemin de bir çelişkiyle mümkün olamayacağını gösterebilirsek burada ispatı gerçekleştirmiş oluruz. Çelişki yöntemiyle ispat deniyorum. Çelişki yöntemi ile ispat. İngilizcesi contradiction. Diyelim ki x, varsayalım ki x bir rasyonel sayı ve x küp artı x artı 1 eşit 0 denkleminin bir kökü. Eğer ki x rasyonel sayı iken bunun mümkün olamayacağını gösterirsek o zaman x'in rasyonel olmadığını ispatlamış oluruz. Şimdi x'in bir rasyonel sayı olduğunu varsaydık. Bu nedenle x nasıl yazılabilir? A bölü b biçiminde yazılabilir. Buradaki a ve b elemanıdır tam sayı. Ve bu ikisini en sade hale getirip bir rasyonel sayı olarak yazabiliyoruz. İki tane tam sayı a ve b aralarında asal diyelim. A ve b aralarında asal. En küçük hale getirilmiş. Mesela 3 bölü 5, 7 bölü 10 gibi. Her neyse onlar çok önemli değil. X bir rasyonel sayıysa x'in iki tane tam sayının birbirine bölümü biçiminde yazılabildiğinin kabulü ile hareket ediyoruz. X'in de bunun kökü olduğunu biliyoruz. Şimdi götürüp bunu yerine koyalım. X eşittir a bölü b'yi götürüp bu denkleme koyarsak bunu sağlaması lazım. A bölü b'nin kübü artı a bölü b artı 1 eşittir 0.
Ne elde ederiz? A küp bölü B küp artı A bölü B artı 1 eşittir 0. Bunu B kare ile, bunu da 1 koyalım. B küple genişletirsek bütün paydaları eşitlemiş oluruz. Burada bir şey daha not düşmemiz gerekiyordu. B elemanı değildir 0. B eşit değildir 0 elemanı değildir. Yanlış oldu. A küp artı A B kare artı B küp bölü B küp eşittir 0. B 0 olmadığı için her iki tarafı B küple çarparsak veya B küple karşıdaki 0'ı çarparsak A küp artı AB kare artı B küp eşittir 0 elde ederiz. Halen bir çelişki yakalayamadık. Burada yakalamamız gereken çelişki A ve B tam sayı iken getirip buraya koyarak bunun sonucunu 0 çıkartamadığımızı göstermek olmalıdır. Şimdi başlayalım. Burada A ve B aralarında asal dedik. İkisi birbirini bölmüyorlar. A tek, B tek iken bu gerçekleşebilir. En sade hale getirilmiş haldir. A tek, B tek. A tek, B tek iken bunun sonucu 0 çıkabilir mi? Bakalım. A küp ne olur? A tek, B tek iken bütün ihtimalleri deneyeceğim şimdi, birkaç ihtimal. A tek, B tek olabilir. A tek, B çift olabilir. En sade hal. Tam tersi. İkisinin de çift olması mümkün değildir. Onlar sadeleşir ve ikisi de çift olmayan bir hale getirilir. A küp tek, A tek ise A B kare, A tek, tekin karesini alıp yine tekle çarparsak tek kalır. A B kare tek. B küp tek bir sayının kübünü alırsak yine tek. 3 tane tek sayıyı topluyoruz. Pozitif veya negatif ne oldukları önemli değil. Sonuç 0 çıkabilir mi? Karşı taraf çift. Tekle teki topladık, çift etti. Çiftle teki topladık, tek etti. Bu taraf tek kaldı. Tek olan bir sonuç sıfıra eşit olabilir mi? Mümkün değil. Yani A tek, B tek iken bunun sonucunun sıfıra eşit çıkabilmesi mümkün değil. Bir diğer ihtimale geçiyoruz şimdi. A tek, B çift.
Tek sayı, çift sayı tam sayılardır. O yüzden tek tam sayı, çift tam sayı diye ekstradan bir belirtme söyleminde bulunmuyorum. A tek, B çift iken bu en sade halindedir zaten. Bir rasyonel sayıdır. Bunları götürüp yerine koyalım. A küp ne olur? Tek olur. Çünkü A tek. AB kare bir tanesi çift olduğu için sonucu çift çıkar onun. AB kare çift. B küp çift bir sayının kübünü alırsak çift çıkar. B küp çift. Tekle çifti topladık. Tek. Elde ettiğimiz tekle buradaki çifti topladık. Yine tek. Sonuç tek çıktı. Eşit olamaz sıfıra. Yine bir sıkıntı var. Yani x'i rasyonel sayı seçtiğimizde a bölü b getirip buraya koyduğumuzda elde ettiğimiz bu eşitlikte rasyonel sayı olmasını sağlayan tam sayılar hiçbir şekilde sonucu sıfır çıkartamıyor. Daha bitmedi tabii ki. Bir ihtimalimiz daha var. İkisinin çift çift olmasını denemiyoruz. Çünkü rasyonel sayı ifadesini tanımladığımızda x eşittir a bölü b biçiminde yazılabilir. A ve b aralarında asal ve ikisi de tam sayı olacak şekilde en sade halde getirebilir bir sayıdır mantığı vardır. Şimdi a çift, b tek. A küp çift olur. AB kare çift olur. Çünkü A çift, B tek. B küp tek olur. Çiftle çifti topladık. Çift, ortaya çıkan çiftle teki topladık. Tek. Tek bir sayı sıfıra eşit olabilir mi? Mümkün değil. Ortaya çelişki çıktı. Yani biz burada x yerine bir rasyonel sayı seçtiğimizde onu yazdığımız iki tane tam sayı olan a ve b'nin oluşturduğu en sondaki bu denklem hiçbir şekilde sıfıra eşit çıkamıyor. Sonuç olarak çelişki var. Çelişki şu. A ve B tam sayıları sonucun sıfır çıkmasını sağlayamıyor. Bu nedenle anlıyoruz ki, x küp artı x artı 1 eşit 0 denkleminin Hiçbir x rasyonel sayı kökü yoktur. Oldukça ilginç bir ispat sorusudur. Bazı üniversite hocalarının hasta olduğu 3-4 sınavında bir sorduğu bir sorudur. Bu şekilde ayrık matematiğe çalışanların aklında bulunsun. Bu videomuzu burada noktalıyoruz.